Yıldırım gibi geliyor. Yıldırım Türk geliyor. Yolum ülkü yoludur. Hak yoludur. Bu yoldan dönersem namert olayım. Bayrağım ay yıldız, dinim İslam, kitabım Kur'an'dır. Varlığımla Türk varlığına kurban olayım diyen konuşmalarını yapmak üzere Kırşehir Milletvekili adayımız Sayın Profesör Doktor Yıldırım Türk'ü kürsüye davet ediyorum.
Sayın İl Başkanım, ilçe başkanlarım, belediye başkanlarım, gönüldaşlarım ve ülküdaşlarım, Anadolu'nun yiğit ve mert insanları, Kızılcaköylüsü, Ereviklisi, Helvalıcılarısı, Örcünlüsü ile tüm Özbağlı hemşehrilerim, bu kasabanın bir torunu olarak huzurlarınızdayım. Hepinize gönülden selam, saygı ve muhabbetlerimi sunarak hoş geldiniz diyorum. Özbağ'ın benim gönlümde ayrı bir yeri var. Benim dedem 3 kez evlenmiş. Biri Tatar İlyaslı, biri Özbağlı, biri de Çuğunlu. Dolayısıyla siyasi açıdan bu bana ciddi bir avantaj sağlıyor. Ben hem Özbağlıyım, hem Çuğunluyum, hem de Tatar İlyaslıyım. Sağ olun, teşekkür ediyoruz. Dedem Çuğunlu ama ben Özbağ'ı hiç Çuğun'dan ayırt etmedim. Bana göre hiçbir farkı olmadı. Siz de bana öyle davrandınız. Hiç farklı davranmadınız. Kendinizden biri gibi gördünüz. Siz de hep bu güzelim yeşil Özbağ'daki güzelliği kalbinizde gördüm ben sizin, kalbinizde. Yaklaşık olarak 40 gün sonra bir seçime gireceğiz. Bu seçim biraz önce Sayın Valimin de bahsettiği gibi çok farklı bir seçim olacak. Bu seçimde aslında biz milletvekili seçmeyeceğiz. Bu seçimde 13 yıldır devam eden devletimizi, bizi, milletimizi maddi ve manevi olarak bir harabeye çeviren, devleti ve milleti tüm kurumlarıyla ve kuruluşlarıyla eriten köhne bir zihniyete dur diyeceğiz. Ya da şehit kanlarıyla inşa ettiğimiz ülkemiz bir karanlığın içine doğru sürüklenmeye devam edecek. Bunlar ne yaptılar? Biraz önce Sayın Valim de bahsetti. Bu işi çok yaptıkları için söylüyorum. Bunlar daima dinimizi istismar ettiler.
Din dediğimiz zaman üç temel şeye dayanır. Bir, Yaradan'a dayanır. İki, kutsal kitaba dayanır. Üçüncüsü de peygambere dayanır. Bunlar üçünü de suistimal ettiler. Üçünü de. Elhamdülillah biz Müslümanız. Yaradan alemlerin Rabbi Allah'ımız. Kitabımız Kur'an, Peygamberimiz ise bu dünyada örnek aldığımız Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Fakat bunlar bu üç değerin üçünü de suistimal ettiler. Neler yaptılar? Bakın, kendilerinin liderlerine Allah'ın sıfatlarını ve peygamberlerinin sıfatlarını yakıştıran vekilleri var bunların, milletvekilleri var. Bakanları kutsal kitabımızda bir şekilde ağza alınmayacak sözler söyledi. Yine başka bir bakan peygamberimizin sıfatlarını kendilerine yakıştırdılar. Bunun dışında kutsal bildiğimiz şehitlik makamı ile de adeta dalga geçtiler. Şehitlik Türk İslam aleminde gerçekten kutsaldır. Ali İmran suresinde şöyle der: Allah yolunda ölenleri, öldürülenleri sakın ölüler sanmayın. Onlar bilakis dirilerdir der. Oysa ki bunlar şehitlerimize kelle dediler, kelle. Maalesef. Milli kimliğimizle alay ettiler. Ne dediler bunların bakanları mecliste? Ben mecliste Türkçülük yaptırmam. Liderleri ne dedi? Milliyetçiler, milliyetçilik ayaklarımın altında. Bu ülke Türkçülerden ve milliyetçilerden ne zarar görmüş? Bana söyleyin lütfen, ne zarar görmüş? Bu ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin teminatı milliyetçi, ülkücü harekettir. Türkçülerdir. Bakın, milliyetçiler burada, ülkücüler burada, Türkçüler burada. Gücünüz yetiyorsa gelin ayaklarınızın altına alın, alabiliyorsanız. Çözüm süreci diye bir süreç başlattılar. Çözüm süreci değil, çözülme süreci. 1000 yıldır kardeş olarak yaşadığımız, barış ve dostluk içinde yaşadığımız, kız alıp kız verdiğimiz, iç içe geçtiğimiz insanlarla bizi ayrıştırmaya çalıştılar. İmralı'daki cani yol haritası yapıyor. Bir sekreterya kurulmuş. Bu sekreterya veriliyor. Sekreter değil, sekreterya kurulmuş. Yani birçok sekreterden olunan bir bölüm oluşturulmuş ve hükümet de bunu uyguluyor. Önce bu çözüm sürecini vatandaşa anlatmaya çalıştılar. Habur'dan başladılar, Habur'dan. Habur'da devlet erkanı bunları karşıladı. Savcıları ayaklarına getirdiler. Fakat bu tutmadı. Özbağlım bunu yutmaz. Benim vatandaşım bunu yutmaz.
Ne yaptılar arkasından? Akil adamlar heyeti. Bu akil adamlar kim? Kimse tanımıyor. Büyük bir kısmı vatanına ihanet eden adam. Bana göre öyle. Akil adamlarla da vatandaşa ulaşmaya çalıştılar. O şekilde de ulaşamazlar. Siz önce 40 bin şehidin ruhuna, Özbağ'dan olan 3 şehitten herhangi bir ruhunu anlatın bunu. Anlatabiliyorsanız onun rızası var mı bu çözüm sürecine? Bakın şu önümüzden geçen yol benim çoğuna gider. Ben çocukluğumda orada tarlada çok çalıştım. Akşam dönerken hep otobüs, minibüs olmadığı için 70'li yıllarda oradaki Yerköy dolmuşlarına binerdik veya çöl tarafından gelen minibüslere binerdik. Ben hiç o insanlarda bana karşı bir husumet görmedim. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Aynı insanlar her gün bu yoldan gelip geçip gidiyorlar, görüyoruz. Siz hiçbir zaman o geçen minibüsleri durdurup kimlik kontrolü yapıyor musunuz? Yapmıyoruz. O insanları kendimizden ayrı görüyor muyuz? Görmüyoruz. Ama ne yapıyorlar bakın? Gidin Diyarbakır'a, sizin Diyarbakır'ın içinde sizin kimliğinizi kontrol ediyorlar, kimliğinizi. Adam devletini kurmuş, polisini kurmuş, senin kimliğine bakıyor. Sadece bunlarla kalmadı. Her geçen gün bizi daha da fakirleştirdiler. Mazotun litresi 4 kat artmış. Gübrenin litresi, gübrenin birim fiyatı 6 kat artmış. Elektriğin birim fiyatı 4 kat artmış. Bunlar geldiği günden bugüne kadar. Oysa ki sizin ürettiğiniz buğdayın fiyatı sadece 2 katına çıkmış. İşsizlik, Özbağ'ın sorunu işsizlik. Burada işsizlik dediğimiz zaman bizim vatandaşımız nereden iş bulacak? Ya Özbağlı gidecek Petlas'ta iş bulacak. Asgari ücretle çalışacak. Sigortası var. Asgari ücret zaten açlık sınırının altında. İkinci iş bulma imkanı nedir? Devlette şirketten çalışacak. Bunlar iktidara gelmeden önce hiç kimse şirketlerde çalışmak istemez. Geçici olarak çalışmayı istemezdi. Neden? Çünkü geçici. Ama bunlar iktidara geldikten sonra şirket işine girebilmek partinin önünden geçiyor. Kendi partilerinin önünden geçiyor. Başka bir yerden geçmiyor. Belediye başkanlarıyla milletvekillerinin aday listeleri yarışıyor. Aday listeleri. Onu bırakalım. Özbağlı kardeşim ne yaptı? Çocuğunu okuttu. 4 yıllık okulu bitirdi. Dedi ki benim çocuğum devlet memuru olsun diye düşündü. Sonra ne oldu? Çocuğu dershaneye, bir de KPSS için dershaneye gönderdi. Çocuk dershaneye gitti. Dershanenin sonucunda sınava girdi. Bu çocuğun kazanması mümkün değil. Çünkü kendi yandaşlarına oraları peşkeş çektiler. Peşkeş.
Bu şartlar altında ne yapacağız biz? Ona bakalım. Şimdi bir defa bu 7 Haziran seçimlerinde bizim bu zihniyeti ayaklar altına almamız lazım. Bu zihniyetten kurtulmamız lazım. Bu zihniyetten nasıl kurtulacağız? Bu zihniyetten liderimiz Devlet Bahçeli ve Milliyetçi Hareket Partisi kadrolarıyla kurtulacağız. Bu kadrolar bizde var. Özbağlı hemşehrilerim, Allah'ın izniyle 7 Haziran'da iktidara geleceğiz. Ben buna gönülden inanıyorum. Bunun için sizin ciddi desteğinize ihtiyaç var. Bizim buradan bir milletvekili çıkarmamızın hiçbir önemi yok. Ben sizden 2 milletvekili istiyorum. 2. Onun için ben yola çıktım. Haksızlığa, hukuksuzluğa, işsizliğe, yolsuzluğa karşı yürümek için yola çıktım. Siz de benimle yürümeye var mısınız? Hepinizden Allah razı olsun tüm Özbağlı kardeşlerim. Hepinize saygı, sevgi ve muhabbetlerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun.